U I yedinin gecikmesi, kullanıcılar arasında merak ve hayal kırıklığına neden olan bir durumdur. Bu gecikmenin ardında yatan çeşitli nedenler bulunmaktadır. İşte, U I yedinin gecikmesine dair bazı olası açıklamalar. Birinci, daha kapsamlı geliştirmeler. U I yedi ile daha büyük ve önemli geliştirmeler hedeflemektedir. Bu, daha fazla test ve iyileştirme süreci gerektirebilir. Yeni özellikler, tasarım değişiklikleri ve performans optimizasyonları gibi unsurlar daha uzun bir geliştirme süreci anlamına gelebilir. İkinci, kararlılık ve performans sorunları. I yedinin beta sürümlerinde karşılaşılan bazı kararlılık ve performans sorunları gecikmeye neden olmuş olabilir ve kullanıcılarına sorunsuz bir deneyim sunmak için bu sorunları çözmek ve güncellemeyi daha stabil hale getirmek için ek zaman ayırmış olabilir. Üçüncü, donanım uyumluluğu. U I yedinin farklı cihazlarıyla uyumlu olması gerekmektedir. Bu, her cihaz için ayrı ayrı test ve optimizasyon çalışmaları yapılmasını gerektirebilir. Eski cihazlarla uyumluluk sorunları veya yeni özelliklerin entegrasyonu gibi durumlar gecikmeye yol açmış olabilir. Dördüncü, yazılım optimizasyonu. Yeni bir arayüz sürümünün cihazın donanımıyla uyumlu ve edilmiş bir şekilde çalışması önemlidir. Bu, daha fazla test ve iyileştirme süreci gerektirebilir. Özellikle farklı işlemci ve grafik birimlerine sahip cihazlar için optimizasyon çalışmaları gecikmeye neden olabilir. Beşinci, diğer faktörler, gecikmenin ardında beklenmedik teknik sorunlar, geliştirme sürecindeki aksaklıklar veya şirketin stratejik kararları gibi başka faktörler de etkili olabilir. Sonuç, U I yedinin gecikmesi, kullanıcılar için üzücü bir durum olsa da, Samsung'un daha iyi bir deneyim sunmak için çalıştığı düşünülmelidir. Gecikmenin ardındaki nedenler, genellikle daha kapsamlı geliştirmeler, kararlılık sorunları, donanım uyumluluğu, yazılım optimizasyonu ve diğer faktörler olarak sıralanabilir. Kullanıcıların güncellemeyi beklerken sabırlı olmaları ve Samsung'un resmi açıklamalarını takip etmeleri önemlidir.